Yılbaşının ilk gününde köpüş şunu verdi. Bitmek bilmeyen bir başarısı.
Yılbaşının ikinci gününde kedi şunu verdi. 2 adet tokat.
Ve bitmek bilmeyen bir başarısı. Yılbaşının üçüncü gününde bunlar bana şunu verdi.
Bu ne?
Hapishanede 3 yıl.
2 adet tokat.
Ve bitmek bilmeyen bir başarısı.
Dödüşü kim çağırdı?
Yılbaşının dördüncü gününde kedi şunu verdi. 4 femboy kediler.
Lan?
Hapishanede 3 yıl.
2 adet tokat.
Ve bitmek bilmeyen bir başarısı.
Hala acıyor.
Yılbaşının 5. gününde kedi şunu verdi. Aile içinde 5 kavga.
4 femboy kediler.
Hapishanede 3 yıl.
2 adet tokat.
Ve bitmek bilmeyen bir başarısı.
Lanet kedi.
Bayağı tatlı aslında.
Yılbaşının altısında köpüşünü verdi. 6 onu dövmek için sebep. Aile içinde 5 kavga.
4 femboy kediler.
Hapishanede 3 yıl.
2 adet tokat.
Ve bitmek bilmeyen bir başarısı.
Köpüşe bir tokat daha atmaya ne dersin?
Aa, lütfen hayır. Yılbaşının 7. gününde ben kediye şunu verdim. 7 dava.
6 onu dövmek için sebep. Aile içinde 5 kavga.
4 femboy kediler.
Hapishanede 3 yıl.
2 adet tokat.
Ve bitmek bilmeyen bir başarısı.
Polisi kim aradı?
Yılbaşının 8'inde ben şunu verdim.
Sakin.
8 savaş suçu.
7 dava.
6 onu dövmek için sebep. Aile içinde 5 kavga.
4 femboy kediler.
Hapishanede 3 yıl.
2 adet tokat.
Ve bitmek bilmeyen bir başarısı.
Yılbaşının 9'unda kedi şunları verdi. 9 tomboy kediler.
Yeter.
8 savaş suçu.
7 dava.
6 onu dövmek için sebep. Aile içinde 5 kavga.
4 femboy kediler.
Hapishanede 3 yıl.
2 adet tokat.
Ve bitmek bilmeyen bir başarısı.
Beni asla canlı yakalayamayacaksınız.
Yılbaşının 10. gününde televizyonlarınızı açın. Çünkü 10 drama.
9 tomboy kediler.
8 savaş suçu.
7 dava.
6 onu dövmek için sebep. Aile içinde 5 kavga.
4 femboy kediler.
Hapishanede 3 yıl.
2 adet tokat.
Ve bitmek bilmeyen bir başarısı. Yılbaşının 11'inde köpüşünü verdi.
Geliyorlar.
11 polis çağrısı, 10 drama.
9 tomboy kediler.
8 savaş suçu.
7 dava.
6 onu dövmek için sebep. Aile içinde 5 kavga.
4 femboy kediler.
Hapishanede 3 yıl.
2 adet tokat.
Ve bitmek bilmeyen bir başarısı. Köpüş.
Hayır, kedi yapmaya zorladı.
Yo, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Kavga ederken bile çok tatlı oluyorlar.
Ha, kim aradı söylesin. Ha, bundan 5 sayfa dizi çıkar. Şarkı söyleyip de öyle git bari. Ha.
Yılbaşının 12'sinde kedi şunu verdi. 12 tane kemik.
11 polis çağrısı, 10 drama.
9 tomboy kediler.
8 savaş suçu.
7 dava.
6 onu dövmek için sebep. Aile içinde 5 kavga.
4 femboy kediler.
Hapishanede 3 yıl.
2 adet tokat.
Ve bitmek bilmeyen bir başarısı. Bitmek bilmeyen bir başarısı.